Evet biz nereye atlasak?
Heh.
Nereyi lootlayalım?
Şuraya atlayalım da ya bir şey tutacak, şuraya verecek alanı. Aslında ben alanı bize verdirsem. Nasıl plan?
Oy.
Bu sefer de bizim oraya çökerler ya. <laughs>
Aynen aynen, direkt gelirler abi.
Bu sefer daha hiç yaşamadım.
Biz sonda atlamamızın sebebi herkesin atlayıp yere indiğinden emin olmak değil mi?
Evet abi, atlayıp bekleyebiliriz.
Evet.
Geçen öyle konuşmuştuk. Biz şuraya atlayın bekleyelim abi.
Evet.
Atlayın sarıya.
Olur ya. Aynen.
Atlayın sarıya.
Atla ya, ne olacak? Atla. Allah Allah.
Nereye atladınız ya?
Ekranı kapatmadın iyi oldu diyor.
Tehdit mi?
<laughs>
Adam var bu arada zaten. <laughs> Çok kalabalık buraya.
Oo, buradan dönün arkadaşlar.
Oo, bu ne?
Suat,
Şöyle dönün bakayım. Siz ölürseniz ben...
bize bir tane
Bak siz saldırmayın kimseye. Siz ölürseniz ben sizi diriltirim zaten. Biz şuraya gelin.
bak bu da direkt kafamıza atarlar şey.
Şuraya sarıya evlere gelin. Bak oralar boş, gelin.
Ha, evin oraya yani.
Ben sizi diriltirim, siz kimseyi öldürmeyin.
Ya da sen bize bir tane araba al kaçalım.
<laughs> Şimdi ben şeyleri de unuttum bu arada ya.
İşte, neydi?
Unutursam söyleyin hangi şeyi vermeyeceğimi. Mesela tava vereceğiz falan filan ya.
Tamam. Ağaca takılmam inşallah.
Ben de aynen öyle.
Mod neydi ya, unuttuk diyor biz. Allah nasıl korktum lan önüme. <laughs> Şey mod roket tank.
Bir de lootlayalım belki bir şey çıkar.
Pardon tank değil, roket araç.
<laughs> Okey.
Evet şimdi tümüne ver.
Evet.
Zırh. 3 yelek.
Bence erken değil mi?
Aa erken, biraz bekleyelim. Dur erken erken erken. Biraz bekleyelim.
Azıcık bekle bence de.
<laughs> Yere iner inmez.
20 saniye sonra.
Hemen ver <laughs> kimse alamasın.
Alana bak, alanı nereye vermiş?
Obo oraya
Ya olamaz ya.
Hadi
gitmeliydik.
Abi yani gerçekten kınamalık yani bu oyun var ya.
ya.
Evet.
Aynen. Oraya gidiyoruz.
Neyse bakayım, yakınız en azından ya.
Allah.
Evet, biraz daha bekleyelim.
Ben yine de şuraya kendime safe atayım da.
Bekliyoruz. Ha, uçak geçti alanı verdiğine göre şu an verebiliriz ya.
Ver ver artık ver.
Aynen uçak gitmiş.
Sırt çantası herkese 3. Zırh herkese 3.
Evet.
Kask herkese 3. İyileştirme eşyaları. Sıhhiyeden bir tane, ilk yardımdan 2 tane. Hadi bir de bandaj. Bir enerji, bir ağrı kesici, bir adrenalin. Benzin bidonu
Tamam. Ver bir tane.
bir tane hadi vereyim. Sonra başka.
Alan bombası vereceğim.
Fırlatılabilir. BZ bombası.
Evet. Ver bir 8-10 tane yeter ya.
Tamam. Yakın dövüş tava herkese. Aa, gitmedi.
Tamam.
Geldi geldi.
Geldi geldi bize geldi.
Geldi mi tava? Ha, tamam.
O da bana geldi.
Başka neyi vardı? Alan bombası verdik.
Tamam. Roketleri ver şimdi istersen. Her şeyi verdin ya.
Roket bomba.
Araba roket.
Havan topunu veriyorum bir tane herkese. Havan topunun mermisine gerek var mı?
Yani mermi yok. <laughs>
Havan mermisi var. Al, attım o zaman.
Bir tane, dört tane.
Ve son olarak da roket atarları veriyorum.
Bunları ver. Arabaya koyacağım zaten bunları. Yeter ya.
Tamam.
Ama araba. Vallahi attı ben.
Bir de son olarak da arabayı atıyorum. Araba Porter.
Tamam boşaltalım arabaya
Osman?
Abi.
doğru.
Osman?
Sıkıntı yok. Abo.
Mortarları sıkıyorum.
Osman kardeşim, birini şu araca yükleyin, gitmemiz lazım buradan arkadaşlar.
Ben yükledim ben yükledim. Ben yükledim abi.
Malları yükleyin. Lan benim roketlerim nerede?
Burada bana araba gelmedi.
Hayda.
Hayda.
Ben sizin arabaya birini çektim.
Gelin gelin abi. Bizim arabalara gelin. Biz birisini patlatacağız şimdi.
Ya.
Bana niye araba çıkmadı onu da anlamadım.
<chuckles>
Şöyle yapalım abi. Şimdi izleyicilerimize anlama oyunu yapıyoruz şu an.
Evet, bu araba da gelebilir.
Hani araba gitmeyenler nasıl oynuyor? <laughs>
<laughs> Dur ben şöyle yapayım ya. Tutmaç.
Tamam abi. Değiş tokuş yapıyor musun?
Senin arabanı çalayım diye baktım da yok oradaymış. <laughs>
Bak ya.
Biz de Osman'la oynuyoruz abi. Gelin.
Bir dakika Osman'a hayır hayır ona çarpamıyor musun sen senin arabayla?
Aa evet Osman, onu hallederiz kardeşim ya.
Çarp çarp.
<clears throat> Vur kardeşim.
Al kardeşim
Aynen
Lol.
ya.
aynen temiz.
Ha işte bu ya.
Lan.
Ya.
Osman. O süper.
Sıkıntı yok.
Gel abi.
Tamam tamam bu arada.
Tamam.
Araban var mı tutma senin?
Var var, benim sıkıntım yok.
Yani benim hiç araba spamlanmadı bana. Muhtemelen mortarla ateş ediyordum o yüzden.
Allah Allah.
Nasıl yere attım ya? Nasıl yere attım arkadaşlar?
Ben doldurdum arabayı.
Neyi yere atmışlar?
Sen yere atmışsın kardeşim, haberin olsun.
Neyi?
Ha.
Bazukaları yere atmış, aldım arabaya koydum.
<laughs> Helal olsun.
Tamam, olur öyle, arada yaşanabilir.
Aa şurada araba var. Suat onun yanına dursana bak solda solda.
Nerede abi?
Sola git.
Senin araba oraya mı gitmiş?
Sol, duvarın dibinde bak. Onu aa yok adam var adam var adam var adam var adam
Aa.
<laughs> Helal.
var.
Abi operasyona ne diyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi abi? Buradan kaçmamız lazım ya. Burada çok kalabalık.
Kaçalım kaçalım abi.
Kaç kaç aynen kaç.
Şu an bir de oyunun başı ölürsek çok üzülürüm bu modda.
Oyun başı ölmek istemiyorum ya.
Aynen aynen.
<laughs> Biz şu an güvenli bir şekilde kendimizi alana atıyoruz.
Aynen.
Ondan sonracığıma bir tanesini indiririz. Bak şöyle yapayım. Ha, böyle çıkabiliyorum değil mi? Ben deniyorum abi. Bir şeyler deniyorum.
Mehmet abi şöyle söyleyeyim. Sen arka sağ koltuğa geçersen benim için inanılmaz rahat olur.
Tamam.
Sağ tarafa geç abi de. Hah, çünkü sağa basınca ben şu koltuğa geçiyor karakterim.
O kadar çarptım ya.
Aynen böyle daha iyi oldu.
Ben buradan ateş edersem bizim arabaya vurur mu roket?
Aa, vurmaz diye umut ediyorum. <laughs>
Yani <laughs> onu denemiş oluruz bu oyun.
Ya,
Bir de deneyim. <laughs> Tamam.
Böyle park etmiş mesela bir yerlerde görürsen Porter
son geliyor.
Evet abi.
buralarda yanına operasyon böyle durup aa ay, onu tutmaçmış.
Aha gördünüz abi. Gel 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 takım gel. Bir tane gariban gel. Çok çok çok. Bak şu an sayımız az ya, şey de olabilir. Böyle tek başına girenler var bak. O garibanları aradan bulacağız. Mesela şu o işte. Bak gel çök buna, çök buna.
Nerede gariban ya Suat?
Aa bak beni takip et.
Arkandayım.
Sağda park etmiş araba var bir tane.
İki kişiler.
Sağda aynen patladı mı?
Yo gidiyor.
Patlat.
Ama onlar düşman.
Beni takip edin.
Sağdan bir tane geliyor tutmaç.
Evet aynen aynen bu tek bu tek bu tek.
Arkadaşı olabilir. Sağdan arkamızdan gelemez. Ay!
Friendly Fire mı?
<laughs>
Ne oldu?
Suat senin ateşin beni öldürdü. Bek şeyiyle.
Ay, ay.
<laughs> Osman.
Osman Mehmet abi kaldı.
Ne yapıyorsun Suat?
Osman.
Gel abi.
Suat çok yaklaşma.
Niye öyle oldu ya? Ben şunu bir öldüreceğim. Mehmet abi acil araba bulmamız lazım. O ne saçma oldu öyle.
<laughs> Aynen benim sol tarafa gitmem gerekiyormuştu. Ben bu arada benim bandaj yok. Niye yok?
Allah Allah.
Hayda benim şeyler.
Aa, durdu abi abi. Mehmet abi hazır ol.
Tamam.
Oy.
Oy zıpladı zıpladı zıpladı.
Helal Suat.
Dur dur o arabayı alayım ben.
<laughs> Mehmet abi,
Dur dur o arabayı alayım.
Şeyini al, şeyini al.
Mehmet abi, Mehmet abi. Oh güzel.
Hem
Mehmet abiye bir araba aldık.
He.
arabasına roketi de var.
Abi tekeri yok ama.
Al onu.
Tekeri yok ama olsun abi, idare eder o.
Nasıl yok ya? Bir tek eli yok ya.
Ben sürerim abi onu. Dur. Sen bunu al abi.
Yok yok ben alırım onu. Devam devam.
Ben aldım. Güzel.
Abi roket geliyor.
Bir tane roketimiz var.
O artık gelirse yapacak bir şey yok. Kit basıyorum.
Nereye bir yere gidebiliriz de.
Osman.
Ben dolanacağız lan.
Allah bu da şey, bu da kalabalık. Gitme gitme gitme.
Dön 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 dön.
Tutmaç.
Sıkıntı yok, alacağım seni.
Kaldırsın kaldırsın. Kaldı gidelim, tek gidelim. Kaç abi.
Kaç.
Bunlar gelir basmaya.
Kaç kaç kaç. <laughs> Oo İbrahim roket şeyde güçlü rokette.
Ama ya. Mehmet abi bir sal beni ya.
Maç kaldırabilir miyim seni?
Evet. Safe'im şu an. Ama alan bombası attı. Gelir mi bana? Gelmedi gelmedi gelme gelme. Hayır.
Hayda gitti gitti.
Eyvah.
Abi vallahi iyi öldürdü ha bu arada.
Abi ağzını kırayım Mehmet Emir ya.
Hı. Hı.
Bak bana da sıkıyor. Ama kaçtık güzel. Yani tutmaç Eğer çırak olarak gelmek istersen seni alabilirim şeye.
<chuckles>
Arkadaki malları düzlersin bak şurada.
Ya, al beni al.
Ay, senin üzerinde roket var mıydı? Orada
<laughs>
Var var var, git roketi al.
birileri var mıydı? Senin lootlayayım ben.
Al tutmaç gel. Sen ama saldırman yasak senin ya. <laughs> Sen bizim ya.
Tamam. Roket var orada, git Mehmet abi git al.
Sen taşı taşı gel onları al benim arabaya getir. <laughs>
Hayır abi, ben bir şey almadım.
Ya. <laughs> Tamam ha. Ama oraya bak, benim oraya geçip roket sıkıyorum. Arkadaki sağ tarafa geç tutmaç.
Ha tamam tamam.
Araba geliyor.
<laughs>
Suat tehlikeli bunlar.
Oo kardeşim vuramaz. Vuramaz o, vuramaz.
Sıkacak Suat. Mehmet abiye gidiyor.
Mehmet abi indirin abi onu, indir abi onu.
O sıkıntı yok. Dodge'ladım ben onu. Arabanın sağına geçince sıkamıyor. O tarafına dolanamıyor.
Abi şu şeye gidelim bak, gel sahil kenarına gidelim. İleride bir araba var, gördünüz mü? Bak
Bu arada bu evlere
Nerede?
baba durmuş, baba baba durmuş bak, taşta taşta taşta.
de gidelim hemen.
Tam Suat'ın gittiği yönde. Suat adamın üstüne geçiyor. Vurdun bunu sen. Vurdun. Oy! Aa, ölmedi mi?
Aa.
Ana can azaldı, ölmedi. Suat ne yapıyor? Ha şey kaldı.
Roketim yokmuş, roketim yokmuş.
Aa Mehmet abi. Kovala kovala peşine Aa,
Mehmet abi o geliyorum, üstüne gidiyorum, üstüne gidiyorum, üstüne gidiyorum abi.
roketi yok. Bağız.
Batu. Abi yukarıda roket roket var Mehmet abi, kaç abi, kaç kaç kaç.
Yukarıdan sıkıyorlar.
Ha, hadi bakayım. Arkadaşlar çok ortadayız, çok ortadayız.
Yukarıda birileri var. Dikkat.
Sahil kenarına gitmemiz lazım, gelin.
Evet.
Arabası loot'u kaldı ama bunun ya. Roketleri var.
Var mı roketleri?
Abi yukarıdan sıkıyorlar.
Sıkıyorlar mı? Tamam. Allah.
Evet.
Kaçalım abi, bende hiç roket yok şu an, biliyor musunuz? Bir şart.
O araba duruyor. Direkt arabaya bile alabilirsiniz.
Olabilir bu arada ya. Tutmaç öyle yapalım.
Şu an ben oradayım.
Hazır mısın Tutmaç?
Ben hazırım. Üç tekeri yok bu arabanın ya. Sallanıyor.
Ya, o arabanın da canı az ama.
Ya ben halledeceğim ama operasyonla onu alıp kaçacağız.
Ya, bu arada yukarıda da adamların arabası da boşta duruyor ha, duvar dibinde.
Abi yukarıda 2 kişi var. <chuckles> Oraya gidemez.
İn Tutmaç. Oy roketlere bak.
Adamın loot'u da var hemen arkada. Hemen arkada loot'u da var adamın. Ben burada size şey yapıyorum ya. Bir
Aa bunları, şunlara gerek yok, şunlara gerek yok. Şunları alalım onun yerine.
Alayım mı? Ben taşımacılık yaparım.
tane araba geçiyor yukarıdan.
Yo yo ben hallettim, ben hallettim.
Hiç kaldı mı?
Al al.
Boşa fazla kalıyor mu?
Şey var bunda.
Bir şeyler, ben şey bomba var abi. Şey bu.
Ha yok yok yok. Roket roket.
Alan bombası var.
Şekil olsun, şekil olsun bir kaskı çaldım.
Biz niye aynı arabaya gene bindik? Bunun da iki tekeri yok, tutma. <laughs> Gel bizimkine gel, bizimkine gel.
Ötekine geçti.
Oyunu alalım ya. Ama şey onun arkasında bir şeyler var.
Tamam şu an iyi. Tutma.
Allah sıkıyorlar.
Nereye gideceğiz biz şu anda?
Abi sahil kenarına oynayacağız ya. Arkamız güvende olduğundan O ne lan öyle?
O ne lan?
Uy.
Kulağıma oldu.
Kaç kaç, bunlar iyi sıkıyor kaç.
Aman aman. Havan topu atıyorlar.
İbrahim olabilir onlarda. Abi şuraya gelin bak, sarı tarafına temiz.
Arabanın arkasında bir şeyler vardı sonra artık bırak.
Aa, depoyu unuttuk. Neyse bakayım ya.
Yani.
2 roket aldık. 2 roket.
O kadar <laughs> o kadar loot orada mı kaldı?
Evet,
<laughs> Orada hala boş orası, alabiliriz hala ya. <laughs> Ama bilmiyorum.
vallahi uzaklaştık bakayım abi. Ya şimdi ben hemen bir kill çekeceğim abi. Tutmaç sen nasıl çıraksın? Hemen sen alacaktın orayı diyorlar bak.
Ama ben dedim ki ben bir şeyler alayım mı dedim, alma dedim.
Evet. <laughs> Aynen aynen.
Ben de sadece kask güç aldım.
Arkamdan iki kişi geliyor bu arada. Size ha, döndüler.
Sol taraftaki ev dolu, çatısında adam var.
Güzel. Burada bir mola verebiliriz.
Ha. Aa, burası bir de yüksek.
Hı. Bak şöyle Osman.
Altımızda birileri varmış, gitmiş.
Osman şimdi kardeşim bir tanesi gariban rolü yapacak, tamam mı? Gariban rolü yapacak, buralarda gezecek.
Ben. Ben.
Değil mi ben öyle?
Bak şimdi aynen tutmaç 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 sen şuralarda
Ben yapayım işte. Ben de bir şey yok zaten.
Aşağıda
koş, tamam mı? Oo, bir roket geliyor. Buralarda full
Evet.
Aşağıda araba
koş tutmaç sen. Full koş böyle gariban mısın gibi.
Tamam.
Biz de pusuya yatacağız. <laughs> Gelin.
Adam çekelim şimdi ben de.
Adam çekecek tutmaç, biz buradan bitireceğiz.
Hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Garibanım.
Hayır hayır, buraya inme tutmaç. Şu açık arazide olman lazım. Biz bu eğimi kullanmamız için.
Sağda adamlar var.
Arka tarafı alıyorlar şuraya.
Sağda adamlar var. Dikkat et arkada.
Oo, gördüm. Dur o zaman. Ah be, şey var mı abi? Havan topu var mı elinizde?
yok.
Ne var?
Evet.
Mermisi yok.
Osman versene bana. Aa, roket attım ben de sana.
Oy Cozar vurdu vallahi.
Güzel takas.
Oo, Cozar havan topuyla vurdu.
Aynen. Vallahi geziyorum ama gözükmüyor buralarda.
Bakalım önce bir. Uy, bak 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 geliyor. İzleyin şimdi abi.
Havan topuyla mı atacaksın?
Aynen.
Bak sağdakileri atacaksın değil mi? Şuradakilere. At bakayım hadi izliyoruz. Evet. Yalnız onlar da attı aynı anda. Havada
Biraz fazla. Biraz fazla attık.
yo, güzel gidiyor.
Şu tarafa atmak lazım şöyle.
Evet alan. Daha soldaki ağaçta görüyorsun değil mi? Ha bunda.
Şu tarafta mı? Ha şöyle.
Bayağı hareket etti arabayla şimdi. Ama onun arkasındaki dönmüş arabada da.
Tam 355'te. Ama onlar oynayacak. Alan geliyor çünkü.
Oğlum nereye gidiyor?
Attım. Bakayım. Ah gittiler ya. Yıldız kaydı.
Soldaki kulübede var. Eğer şeyin varsa soldaki kulübede adam var. Aa bak işaretledim. 4 numara.
Yok bitti herhalde ya. Bitti. Hadi bakayım devam.
Ben şey yapabilirim istiyorsan. Böyle koşarak oynayabilirim ya.
Ha yo yo gelebilirsin ya.
Yok ya şey olmuyor.
<laughs> Aa abi gördünüz mü? Bak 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 300 tarafına bakın, 300 tarafına.
Evet.
Kulübede kulübede basın abi orayı Osman.
O değil de asıl şu alanın 3 numarasında.
O ne?
Ay bir sürü kişi var abi.
Aynen. Gitmeyin gitmeyin.
Adam geldi.
Bize geldi, bize geldi, bize geldi, bize geldi.
Burası iyi.
O çök çök çök, garibana çök, garibana çök.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Bir araba daha var ama yanınızda bir tane var. Dur ben kendimi aha şeye durdu. Eve durdu.
Aha vurdum onu bir.
Aha
Helal.
Süper abi.
Osman vurdu. Direkt öldü mü?
Abi arabasına çökeceğim direkt.
Öldü direkt.
Arabası çalışıyor hala.
Ben onun roketlerini alacağım.
Roketi bir şey varsa çok iyi.
O var abi, al al abi roketleri. İki tane var. Şunları şeye koydum.
Bir tane aldım ben.
Tamam. Ben de birini de ben iki kalanını geri alıyorum.
Şey basın.
Arkadaşlar bende hiçbir şey yok. Ha. Sonra vardı demeyin.
Can basın. 50 saniye kalmış. Canınızı fullleyin.
Bir adrenalin basalım o zaman ya.
Ben koşuyorum saat ya. Bir evlere bakalım.
Aynen sen kafana göre takıl ya.
Aynen. Sağdaki evler dolu. Info vereyim.
<laughs> Tamam. Aha araba geliyor bize abi. Hemen sağımızdan geldi.
Ağaca çarptı. Beni ezmeye gelecek. Oy! <laughs>
Çok iyi.
<laughs> Allah.
Teyze gitti. Ya sadece şu silah kullanabildiğin gibi normal bir şey kullanabilsen.
Evet, şu an Master oynardık.
Aynen. Adam şeyle vuruyor ya.
Tamam. <laughs>
Beni ezmeye geliyorlar. Evdekiler.
Bakın biz nereye oynayalım?
Abi biz kenardan kenardan buralarda döne döne abi. Şuraya şu şey var ya kenar tutmaca.
Tamam, bekleyin o zaman.
Evdekiler çıktı.
Aa,
Ev çıktı. Oo evi gördünüz abi.
Ezmiş mimari.
Tutmaç.
Mimar reisi vurdu.
ben alanla geliyorum.
<laughs> Kendine de vurdu ya doğru.
Oy, Suat
Ya mimar. Abi beni kurtarın abi.
yok mu bir şey, yok mu bir şey?
Roket atacak bana roket. Osman.
Oy, Osman'da vurdular.
Soldan geldi ya bir de.
Abi <laughs> roket at. Ya mimar biz ikimizi de yaktın ya.
<laughs>
Aa, Mehmet abi vuruyordun ya.
Allah yarabbim. Evet. O roketler nasıl öyle gitti bu arada? Ben dümdüz sıktım. Sol çapraza gitti benim roketin bir tanesi. Evet izleyelim bakalım şimdi. Biraz roket şov izleyelim sağda solda. Osman ezildin.
Düştüm işte orada ben de.
Evet Mehmet abi takımımızın tek temsilcisi.
Sağ... Mehmet abi sağından geliyor.
Oo Mehmet abinin üstüne.
Allahu Ekber. Ağaca vurma abi.
Oh, helal be abi, intikam alındı.
Helal.
Araba gitti benim.
Sıkıntı yok.
Allah.
Onun arabasını alırsın. Atla atla harcama.
Ya bu ne yapıyor ya?
<laughs>
Canım.
Mehmet abi tamam var, Mehmet abi tamam var.
Neyse iki tane var mı? Lan öl lan. Aa, kalan geldi ya.
Öldü. Aa, abi roketi var onun.
Ya iki roketi vardı abi ya.
Benim de vardı da arabada kaldı.
Mehmet abi tam gariban yani şu an. Evet Batuhan alana düştü.
Neyse neyse.
Evet bakalım.
Benim ağaca ihtiyacım var şu an.
Koş abi koş.
O ne öyle ya? Bir şey gidiyor gökyüzüne.
Solda bir solda. Aha adam gördün abi.
Only Fatih Mehmet abi gördü ama bir anda...
Biliyorum biliyorum.
<laughs> Bu ne abi?
Ezilecek o.
<laughs> Şundan dolayı vuramadım bu arada.
Ezilecek.
<chuckles>
Evet abi alandasın, heyecan yapma. Ama şuna ezilme. Helal.
Evet.
Abi sol alan bombası aynen.
Aynen aynen.
Tenok havaya sıktı ama
Helal abi.
Çok güzel.
herhalde uçak çağırdı.
Ya ağaca. Bu da sana atıyor ama.
<laughs> Oy! Hadi be!
Yok abi onu denk getiremezsiniz birbirinizi boşuna. Sen ezilmemeye odaklan.
A!
Aynen de işte yapabilecek.
Abi.
Atmamam lazımdı ona ya.
Yalnız alan bombaları etrafı sarmaya başladı.
Aa,
Bir roket daha geldi Tenok'tan. Bakalım. Oo, hissediyorum, hissediyorum.
oy.
Boşa düştü ya. Bu arada değme ihtimali var ha. Bir tane daha bomba geliyor.
Abi oyunun şu kısımlarına kalabilsek. Güzel.
Oy, canı gitti bu arada. Campfire'a vurdular.
Campfire'ın roketi var. Boşa attı. Alan ölecek.
Kerem'i ezdiler burada. <laughs>
Campfire alana gitti. Roketi vardı ya.
Campfire bakalım. Roketi Only Fatih inip alabilir aslında onu ya.
O araba alan dışına çıkan araba var ya.
Çılgın lisenin roketi yok. Roketi olanı izleyeceğim. Solmaz'ın yok. Bümin Kağan'ın yok.
Servet de var.
Servet'te var mı?
Var var. Ben Servet'i izliyorum.
Servet. Servet'te nasıl var ya? Yok gösteriyor. Ha sırtında var aynen.
Var ya. Hem sırtında var. Hem bagajında var.
Tamam Servet'i izleyelim bakayım o zaman.
Servet garanti.
Servet'teki de iyi cesaret yani böyle dümdüz duruyor. <laughs> Ha cam basıyormuş.
Ya, roketi yok diyor herhalde. Aha alan dışına.
Oo bir roket geldi ama Fatih'te sanırım. Bir bomba geldi buraya, alan bombası. Bir roket daha şöyle izleyelim ya geniş pencereden. Oy, çılgın liseli Ottoman'a gitti. Bir de orada ezilecek sanırım. Roketiyle birlikte gitti bu arada. Bumin Kağan roketi çekecek. Bak bekletiyorlar. Roketi bekletiyorlar.
Alan bombaları çok iyi zaman.
Aynen öyle.
Oy.
Alan kalmadı alanda. <laughs>
Oy. <laughs> Servet çıkardı roketleri.
Servet emanetleri çekti ama şu an şeyi kalmadı. Bir canı var.
İki kişi aldı. Evet.
Birebirler şu an.
Evet. Birebirsin Servet.
Solmaz'ın roketi mi var? Yok, alan bombası var.
Cana bak.
Bu arada canı bir yerse gidecek.
Ah yemedi ha.
<laughs> Yemedi. Bir alan bombası daha.
İnanılmaz şans.
Yumruğa davet ediyor ama canı bir Solmaz'ın kabul etmez bence. <laughs>
<laughs>
Solmaz niyetini belli etti bence.
Allah bir roketi olsa.
Solmaz niyetini belli etti.
Aha.
Abi yolda
<laughs> Bu arada tam böyle strateji oyununa döndü. <laughs> Solmaz alandan yerse ölür.
alanı bir de
Bir tane yedi alandan. Servet de ölür bu arada. Servet'in 2, Solmaz'ın bir canı var alandan yemelik. Solmaz. Solmaz. <laughs> Vallahi maalesef. Burada Servet'ten çok güzel bir bomba geldi.
iyi oynadı orayı.
Helal, güzel final oldu ya. Tam böyle stratejik alan kapmacalı şeydi ya.
Aynen.
<clears throat>
Satranç gibi final oldu resmen.
Aynen öyle. Şimdi aklıma şey geldi böyle görünce, böyle sandalye kapmaca, müzik durunca. Şöyle mesela arabaları koyacaksın. 8 kişilik. 9 kişi etrafta dönecek. Müzik bitince binecekler ama altları nasıl öldüreceksin? Arabalar da ölür. Neyse bunu bir düşünelim.
<chuckles> Direkt çöktü şey.
<laughs> Servet, Somebody, Campfire, Yarbayibo toplamda 8, 9, 10, 11 kille birinci sıradalar. Solmaz, Uçan Tabut, Ottoman, Alcatraz. Oy burada kaç? 8'miş. İkinci sıradalar. Bümin Khan, MC Özsarı, Kenan Dayı, Çağrı Çakal 3. Şampiyon takım. Çılgın Liseli Mehmet Emir, Only Fatih Yılmaz 4. Ve Kerem Ayar, Pusu, Pusu Androali ve In Hardway'de 5. Evet. Yani Batuhan'ı biraz ben harcadım. Ona rağmen 7.yiz. Takıma bakayım şöyle bir.